Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ziya ve tekrardan sizlerle birlikteyim. Uzun bir zamandır yoktum biliyorum. Özür dilerim. Bayağıdır yoktum hatta. Yani bu durum sürecinde, yani bu olaylar sürecinde ne yapıyordum derseniz ben de bilmiyorum. Yani keyfim yetmedi, video çekmedim desem yeridir. Yani psikolojik bazı sorunlarım vardı. Aynen kardeşim, bazı sorunlar vardı, o yüzden. Neyse, bunun telafisini güzel bir şekilde yapacağımı düşünüyorum. O yüzden hiç sözü uzatmadan buyurun videoya geçelim. Biliyorsunuz ki yani şu ara TT olan birçok konu var. Yani Twitter'da TT olan birçok konu var ve çoğu da gereksiz. Yani aşırı gereksiz şeyler de TT olmaya başladı ki İzmir, özellikle İzmir, Antalya, bunlar TT olduklarında eskort ilanları çıkmaya başlıyor. Gereksiz bir şekilde. Yani Twitter bu aralar bayağı bir saçmalamaya başladı desem yeridir. Neyse abi, şimdi ben bunu diyeceğim. Çok yanlış yerlere çekecekler. Onun için neyse hiç önemli değil o. Şu anda Twitter'da bildiğiniz üzere öpüşmek temalı bir <laughs> konu var. Teyzenin bir tanesi aşırı derecede prim kasmaya çalışmış yani. Prim değil bu. Aşırı, aşırı derecede duyar kasmış. Yani yapılmaması gerekiyor ya. Çok saçma. Yapılmaması gereken derecede çocuklara kızmaya başlamış. Ha, bunun yapılması o ortamda doğru mu? Şimdi doğruluk yanlışlık size kalmış bir şey. Çünkü Türkiye'yi böyle ortadan ikiye ayırdığımızda doğu ile batı tarafında, batıya gittiğinizde bunu hoş görebilirler. Hoş görmekten ziyade normal karşılayabilirler. Ama doğuya gittiğinizde taşlanırsınız. Bu durumu yaşamışlar desem yeridir. Şimdi devir öyle bir hal aldı ki tuvalette sevişen insanlar var. Cami tuvaletinde sevişen insanlar var. Yani çok saçmaladılar ya. Aşırı derecede saçmaladılar. Kimseye güven kalmama konusu da buradan geliyor bence. Şimdi çoğunuz biliyorsunuz, çoğunuzun da bu dert, bu sıkıntı vardır hepinizde desem yeridir. Güven problemi. Abi kimseye güven kalmadı. Şimdi sevgilinin eskiden ne yaptığını bilmediğin için çoğu kişi bu dertten müzdarip olabilir. Ya bazıları da şeye vurmuştur.
Gavat diyarının kara kapıları açıldı. Gavat lisanı duyuldu. Ala gavat harekete geçti.
Buna vurmuş olanlar da var. Onlara da ayrı bir saygımız var. Diyecek bir şeyimiz yok. Ama ve lakin vurmayan insanlar da düşünüyor ki, yani ilgi ve alakasını koruyan insanlar da düşünüyor ki ya abi benim sevgilim, ya arkadaş benim sevgilim acaba cami tuvaletinde sevişti mi? Ulan bunu düşünen insan var. Niye? Bizzat şahit oldum. Gencecik küçücük çocuklar cami tuvaletinde sevişiyor. Öpüşmek bir yana. Hani bunlar sokak ortasında öpüşmüş. Onu da bir göstereyim, izleteyim size. Teyzenin tepkisini görün. Ondan sonra yorumlayalım. Buyurun.
Birden döndüm ki öpüşüyorsun. Bak.
Öpüşemezler toplum içinde. Öpüşemezler. Aa, döndüm ki öpüşüyorlar.
Kardeşim, kardeşim nedir ne bu?
Niye öpüşüyorsun?
Öpeceksin git özelde var ya ne hatası var ya. Hal istediğin var ya.
Öpüşmek nerede olur mu?
Ne?
Abi döndüm ki öpüşüyorlar. Nevrim döndü ya. Seni mi seyredeceğim? Bir de diyor ki sana ne? Adi seni. Allah Allah. Mecburuz sizi.
Gördüğünüz gibi yani teyze orada aşırıya kaçmış olabilir. Yani artık etrafın da verdiği bir destek sayesinde biraz fazla abartmış. Yani orada o yapılması doğru mu? Bilemem, o size kalmış bir şey. Yani bana kalırsa hani her şeyin bir sınırı olmalı. Yani eyvallah. İyi hoş. Hani belli yerde yapılır ama insanlar bunu sırf duyar kasabilmek için, sırf aman abi biz çok Müslümanız diyebilmek için, halbuki çoğunu da biliyorum yani aldatmayan insan kalmadı desem yeridir. O teyzenin yediği haltları da kimse bilmez. Sen gizli kapaklı yapıyorsun diye bir şeyler. O gençler sokak ortasında öpüştü diye de o kadar abartıp da linç demeye gerek yok. Ha, doğrusu yanlışı size kalmış bir şey, ona bir şey diyemem. Belki yanlıştır. Yanlış olabilecek yerler var. Şimdi Türkiye'nin neresine gidersen o tarafına göre yorumlarsın. Ona göre yanlış dersin. O yüzden size kalmış diyorum zaten ben de. Şimdi o teyze orada abartarak bağırması yerine ulan her şeye eyvallah buna da burada da yiyişmeyin, sevişmeyin demesinden ziyade çıkıp da gençler bakın yanına gidip gençler ulu orta yerde böyle şeyler yapılması doğru değil. Bunu acaba başka yerde yapsanız mı? Yani sokak ortasında yapmasanız da. Bu sefer de çocuk çıkmış demiş ki sana ne? Yani sana ne? Sana ne? Böyle deyince de teyze bir anda celallenmiş. Valla ona da yapacak bir şey yok. Yani bir tarafa baktığında toplumun kanayan yarası. Ah, festivaller geri başlıyor. Şöyle de baktım eskiye, festivaller geri başlıyor. Yine saçma sapan şeyler olacak gibi duruyor. Holyfest bitti. Bu sefer Fantafest başladı. Holyfest'ten sonra Fantafest başladı. Ulan bence bu ufak sessizlik her şeyi anlattı diye düşünüyorum. Anlayan bence çok şey anladı. Yani linçle fazla da linç demeye gerek yok insanları. Fazla abartarak da yerin dibine sokmaya da gerek yok. Bence herkes yolunda devam etsin ya. Boş ver be teyzem. Buraya kadar izleyen herkesi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Böyle de saçma sapan insanlara da fazla kulak vermeyin. Fazla değil, hiç kulak vermeyin. Hoş kalın, hoşça kalın.